Merhaba çocuklar, bugün sizlerle birlikte limon volkanı deneyini gerçekleştireceğiz. Bunun için gerekli malzemelerimiz çeşitli renkte boyalar kullanabilirsiniz. Gıda boyası, sulu boya ya da parmak boyası kullanabilirsiniz bunlar için. Taze sıkılmış limon suyuna ihtiyacımız var. Kabartma tozu ve bulaşık deterjanı gerekli malzemelerimiz. Limonu ayakta durabilmesi için alttan çok az bir şekilde kesiyoruz. Üstten de bu şekilde kestikten sonra suyunu iyice çıkarmamız gerekiyor. Bunun için de tahta kaşığa ihtiyacımız olacak. Spatula ya da dondurma çubuğu da kullanabilirsiniz. İyice ezdikten sonra deneyimize başlayalım. İstediğimiz renk boyadan başlayabiliriz. Ben mavi rengini kullanıyorum şu anda. Daha sonra çok köpürebilmesi için bulaşık deterjanımızı kullanalım. En sonda yaklaşık yarım tatlı kaşığı kadar da karbonatımızı koyuyoruz. Ve karbonat ile limonun birleşimiyle volkanımız oluşmaya başladı. Daha çok köpürebilmesi için malzemelerimizi tekrar tekrar üstüne koyabiliriz. Bakın gördüğünüz gibi. Biraz daha bulaşık deterjanı da ekleyelim. Başka renkler de kullanabilirsiniz bunun için. Hemen farklı renk kullanalım. Biraz daha karbonat da eklersek daha çok köpürdüğünü göreceğiz.